Dervişlik bir lokmadır, yer ile gökte olur. Dervişlik bir lokmadır, yer ile gökte olur. Bu azamet lokmayı gönlüm sindiren gelsin. Bu azamet lokmayı yutup sindiren gelsin. Ho, ho, Hennan Allah, ho, Mennan Allah, ho, Settar Allah, illallah. Ho, Hennan Allah, ho, Settar Allah, ho, Mennan Allah, illallah. Dervişin gözü açık, dünü günü uyanır. Dervişin gözü açık, dünü günü uyanır. Bu söze Rabbim tanır, bakmadan gören gelsin. Bu söze Rabbim tanır, bakmadan gören gelsin. Oh, oh, Hennan Allah, oh, Mennan Allah, oh, Settar Allah, illallah. Oh, Hennan Allah, oh, Mennan Allah, oh, Settar Allah, illallah. Aşık Yunus'u gör, dervişlik ede gelsin. Bu aşık Yunus'u gör, dervişlik ede geldi. Nefsindendir şikayet, nefsin öldüren gelsin. Nefsindendir şikayet, nefsin öldüren gelsin. Ho, ho, Hennan Allah, ho, Mennan Allah, ho, Settar Allah, illallah. Ho, Hennan Allah, ho, Mennan Allah, ho, Settar Allah, illallah. Şefi ol ya Muhammed, Alemler muhtaç sana, şefi ol ya Muhammed. Hükmün yürür her yana, şefi ol ya Muhammed. Hükmün yürür her yana, şefi ol ya Muhammed. Bir ismi Mustafa'dır, hükmün kaftan kafadır. Bir ismi Mustafa'dır, hükmün kaftan kafadır. Kalbin nurdan safadır, şefi ol ya Muhammed. Kalbin nurdan safadır, şefi ol ya Muhammed. Ey canıma cananım, ey derdime dermanım. Ey canıma cananım, ey derdime dermanım. Alemlere sultanım, medet Allah'ım medet, medet sultanım medet. Bu derdim olmaz gibi, Azrail gülmez gibi. Bu derdim olmaz gibi, Azrail gülmez gibi. Umduğum olmaz gibi, medet Allah'ım medet, medet sultanım medet.
Dünyayı baki sandım, gaflet içinde kaldım. Dünyayı baki sandım, gaflet içinde kaldım. Ölüm var imiş bildim. Medet Allah'ım medet, medet Sultanım medet. Aşık Yunus kıl zari, günahın yoksun bari. Aşık Yunus kıl zari, günahın yoksun bari. Göresin peygamberi, medet Allah'ım medet, medet Sultanım medet.
Celle Celaluhu. Destur. Destur.
Affet günahım, ey padişahım, affet günahım, yanmaktır kârım Allah, ateşi aşka, yanmaktır kârım Allah, ateşi aşka. Kuş eli ölmez, yerde çürümez, aşk eli ölmez, yerde çürümez, yanmayan bilmez Allah, ateşi aşka, yanmayan bilmez Allah, ateşi aşka.
Aşıklar, aşıklar, hay hay aşıklar, yansın ya Resulallah, yansın ya Habiballah. İçi aşkın şarabın, şarabın, hay hay şarabın, yansın ya Resulallah, yansın ya Habiballah. Kişi kişi, hay hay kişi, benim yoluna başı, benim yoluna başı. İki cihan güneşi, güneşi, hay hay güneşi, sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Subhane Rabbiyel Azim alel Vehhab.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Amin. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Amin. Salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Amin. Salatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Ey merhametlilerinden merhametlisi merhamet eyle. Amin. Merhametine sığınıyoruz, bizlere merhamet eyle. Amin. Merhametinle tövbelerimizi kabul eyle. Amin. Merhametinle senin istediğin şekilde tövbe ediyoruz. Tövbelerimize sabit eyle. Amin. Bizleri geri dönenlerden eyleme. Amin. Ya Rabbi iman ediyoruz. Senin istediğin gibi iman ettik. Ya Rabbi imanlarımızı kabul eyle.
İbadet ve taatlarımızı kabul eyle. Sana yönelişlerimizi kabul eyle. Ya Rabbi kalplerimizi sıkılaştırdıklarından eyle. Ya Rabbi ayaklarımızı sıkılaştırdıklarından eyle. Bizleri geri dönenlerden eyleme. Bizlere merhamet eyle. Bizlere merhamet eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi merhamet eyle. Ne olur ya Rabbi bizlere merhamet eyle. Merhametinde bizlere affeyle. Eş ve çocuklarımızı affeyle. Ya Rabbi annelerimizi babalarımızı affeyle. Kardeşlerimizi affeyle. Arkadaşlarımızı, dostlarımızı, komşularımızı affeyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi alemi İslam'a yardım eyle. Alemi İslam'ı toptan eyle. Alemi İslam'ı bir eyle. Dergahımızı baki eyle. Bizleri de dergahımızda baki olanlardan eyle. Üstadımızın himmetlerini üzerlerimizden eyle. Üstadımızın himmetlerini alemi İslam'ın üzerine eyle. Dualarını alemi İslam'ımızın üzerine eyle. Üstadımızın duasını vatanımızın üzerine eyle. Bizleri muhafaza eyle. Alemi İslam'ı muhafaza eyle. Hıfzuhuma ve huvel aliyyül azim. Hıfzuhuma ve huvel aliyyül azim. Hıfzuhuma ve huvel aliyyül azim. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Allah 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 Allah. Amin. Vakti şerifler hayrola. Amin. Hayırlar fethola. Amin. Şerler defola. Amin. Allahu Azimüşşan'ın ismiyle kalplerimiz tahir. Amin. Mütahir. Amin. Pak ola. Amin. Demler sefalar müjdat ola. Amin. Kulûb-ı aşıkan bakuşada handan ola. Amin. Demi Hazreti Mevlana. Amin. Sırrı Cenab-ı Şemseddin Tebrizi. Amin. Kerem İmam Ali. Amin. Şefaati Muhammedur Resulullah Nebi.
El Fatiha ma selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Amin. Ümmeti Muhammed'in maddi manevi dertlerine deva, maddi manevi hastalarına şifa, maddi manevi borçlarına eda, maddi manevi bermurad olanlar muratlarına hasıl olmasına vesile olması için hu diyelim.
El Fatiha ma salavat.